Arkadaşlar merhaba. Bugün e, ilk defa deneyeceğim bir tarif. Beef Wellington yapacağım. E, burası ana malzemeler gibi düşünün. E, bu üç aşamada oluyor. Bir etin mühürlenme aşaması var. Bir e, istiridye mantarıyla bir mantar karışımının sotelenme aşaması var. Bir en sonunda fırınlanma aşaması var. Hani detay ek içerikleri e, hepsini yaparken göstereceğim. Şimdi dikkat edeceğimiz noktalardan biri. Ee, şimdi bu bir bonfile parçası. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bu kuyruğa doğru yakın kısmı. Dolayısıyla hani Beef Wellington yapacaksak bizim aşağı yukarı kesitimizin aynı olması lazım ki eşit pişme seviyesini hemen hemen ee, alalım. Dolayısıyla ben iki kişilik yapacağım için şu ucundan şu, şu kadarlık kısmını hani şöyle de birazcık elle yaparsak hani aşağı yukarı eşit bir kalınlığa sahip bir elimizde bonfile var. Tabi pişirirken bunu arada atacağız. O yanında bir dursun. E, milföy hamuru kullanıyorum. Burada hani yapacağınız bonfilenin büyüklüğüne göre hani bu dondurucudan alınıyor ya. E, hemen şöyle ölçerek mesela şunun için şöyle bir ölçün. Şöyle düşünürsek hafif de üst üste şuraya koyacağız. Ee, şöyle mi yapsak? Ya üç tanesi yetecek. Bunu e, şöyle mesela yaptığınız zaman e, görebiliyoruz herhalde. Heh. Şimdi şöyle mesela koyduğumuz zaman bu hamuru bu şekilde kıvırdığımız zaman üstte birleşmeyebilir. Emin değilim. Tam sınırda gözüküyor. Bunu o yüzden şöyle koyacağım. Yani ilk yapacağınız nokta kaç tane hamur e, çıkaracağınız. Yani biz bunu belirledik. üç tane hamurumuzu çıkartıp diğer, diğer kalanını buzluğa atabilirsiniz. Şey, e, çıkardığımızı da buzluğa değil normal dolaba koyacağız ki hani böyle çok kendini salmasın. Şimdi etimiz dolaptan çıkardım. Ben mantarı hazırlayana kadar oda sıcaklığında beklesin ki hani buna şimdi döküm tavada güzel bir mühür aldıracağız. Öyle ekleyeceğiz. O yüzden bunu oda sıcaklığında bırakıyorum. Ee, şimdi yapacağımız olay mantar.
Bu mantarları şuna dikkat etmek lazım. Şimdi bunu yıkarsanız bu yaprakları istiridye mantarının çok su tuttuğu için. Şimdi burada bir rondolama işlemi var. Rondolama işlemini yaptığımız zaman <laughs> bu arada benim Junior arkada çok bal bir şekilde beni izliyor. Ee, bunu rondoladığınız zaman sulandırır. O yüzden hani bunları sileceğiz tek tek. Ee, daha sonra rondodan geçeceğiz. İlk olarak bu e, istiridye mantarlarımızı bir robottan çekeceğiz. Tamam mı? Şöyle iki seferde çekeyim. Çok böyle aşırı cılkını çıkarmıyoruz. Ama hani bayağı ufalatacağız. Orta boy soğan. Şimdi normalde hani beef wellington tariflerine baktığınız zaman hani bir sürü değişik mantarlarla da yapılıyor. İşte porcini olsun. Trüf koyanı çok rastlamadım ama porcini var. Ee, başka birkaç çeşit mantar. Biz de sadece ben istiridye mantarını çok sevdiğim için sadece istiridye mantarı koyuyorum. İsterseniz kültür mantarıyla da yapabilirsiniz tabii ama ben çok haz etmiyorum kültür mantarından, tadından. Tavaya tavamızı ısıtmaya başlayalım. Biraz ayçiçek yağı kullanıyorum. Güzel de bir tereyağını sıvı yağ ekliyorum. O eriye dursun. Biz bu soğan bir iyice bir ölsün. Gördüğünüz gibi adam bütün yağ emdi. Hemen şey e, mantarları atmadan hemen önce kokusunu versin güzel. Mantarları dökebiliriz. Tek çeşit istiridye mantarı. Hemen tuzunu atıyorum.
Karabiberini atıyorum. Bu bizim yatağımız olacak arkadaşlar. Ee, şimdi burada göstereceğim. Füme eti sereceğiz. Ee, ve üzerine bunu koyacağız. Bunu yatak olarak kullanacağız. Müthiş bir lezzet olacak. Niye? Çünkü istiridye mantarı zaten çok aromatik bir mantar. Ee, nefis de bir tereyağı ekledik. Soğan zaten müthiş bir tat katacak. Müthiş bir yatak olacak bu. Yaptığınız yemekte mutlaka ara tadımları yapın. Tuz, özellikle tuz dengesi için bu çok önemli. Şu an tuzu gayet iyi. Biraz karabiber eklemek istiyorum. Biraz baskın karabiberi seviyorum. Şöyle de tabakta biraz yayın ki soğuması kolay olsun. E şimdi tabii bu tava, yani döküm tavada yapmak daha iyi ama hani etim çok büyük olmadığı için ben bunu granit, alt kalın granit tavada e, mühürleyeceğim. Ama öncelikle şu mantar artıklarını yanmaması, yanık bir tat vermemesi için alın. İsterseniz dediğim gibi yani döküm tavada da yapabilirsiniz. Şöyle hafif yağlayın. Ayçiçek yağı arkadaşlar. Zeytinyağı değil. Zeytinyağı koku yapıyor. Artı yanma ısısı daha düşük. Rafine edilmiş olanlar tabii ki. Ee, buna tuzunuzu ekleyin. Ve bir streç bir tık daha açalım. Streçimizi serdik. Ee, füme kullanacağız. Şimdi bunu şöyle birbirinin üstüne gelecek şekilde Etin her tarafını mühürleyeceksiniz. Bu dik, dik yüzeylerin de, yani buraların da kesiklerin de mühürlenmesi lazım. Bekleyin, ben o kadar bekleyemeyeceğim zamanım olmadığı için. Ama soğudu yani. Bunu alt tarafa yayıyorsunuz. Mühürleme önemli arkadaşlar. Bakın. Bunu alıyoruz. Şöyle koyuyorsunuz. Bunun üstüne de şöyle kaplayın mantarınızı. Biraz ellere girecek artık. Tamam mı? Hatta şöyle yapacağım. Şuradaki et miktarı fazla olduğu için şunu şu şekilde dur. Birazcık şeyimiz eksik gelecek gibi. Şuradan şu parçamızı aldım. Evet. Evet abi. Bak. Ah, şurayı parçaladık. Bu streç ile birlikte şimdi sıcak ya yapı. Birbirini tutmuyor. Tamam mı abi? Şuradan tabağımızı alın. Bu şekilde dolapta bir yarım saat bekletiyoruz. Arkadaşlar bunu bu şekilde alıp, hani çok ilk yapışım olduğu için çok düzgün katlayamadım ama e, idare edecektir. Çünkü hamurla zaten çevresini kaplayacağız ya. Bunu bu şekilde alıp yarım saatliğine buzluğa atıyorsunuz. Bir step. Fırınımızı iki yüz dereceye, yüz doksan iki yüz dereceye ayarladık. Şimdi son step etimizi hamura sarmak var.
Heyecan dorukta. Ha, şöyle yapıyoruz unutmadan. Şu alt tarafa az bir şey un. Çünkü yapıştığı anda çıkması imkansız hale gelebiliyor. Bir şöyle dört beş milim üstüne koyuyorsunuz ve bastırıyorsunuz. Yani, yani tek hamur haline getiriyoruz bunu. Şuradan da hem şuraya. Evet. Ufak bir parçalanmamız oldu. Şöyle güzelce birleşimlere falan parmaklarla sıkı sıkı bastırmak lazım. Güzel kızarması için yumurta ve ben biraz çıtır olsun diye yağ ekleyeceğim. Ee, bunu fırına yüz doksan iki yüz derece atacaksınız. Ee, ama ben mesela orta pişmiş seviyorum. Tabi fırına atılmış bir şey ekmeğin içinde. Yani açıkçası yani yaklaşık bir yirmi beş yirmi yirmi beş dakika orta pişmiş için muhtemelen yeterli olacak ama emin olmak için bu tarz şeylerde mutlaka termometre kullanıyorsunuz. Bunun kullanımı da şöyle. Şimdi aşağı yukarı et kalınlığı şu. Şöyle bir ölçüm yapıyorsunuz dibe kadar. Yani şuraya kadar batırsam ben aslında etin ortasına ulaşmış olurum. Ama bunu yaparken de şeye dikkat edin. Sonuçta sizin, e, ekrandan görmeniz lazım. Medium, rare, medium well kısmını. O yüzden hafif şöyle çapraz şekilde batırmakta fayda var.
Evet. Bu şekilde fırına girmeye hazır. Şu anda fırınım ısınıyor. yüz doksan derecede bunu koyacağım. Bizim oğlan pişiyor. Bak. Derece rare'in üstüne çıkmış yavaştan. Tabii medium'a geçmesi daha fazla zaman alacak. Evet arkadaşlar. Termometre tam medium'u gösterdi. Aldım. Aslında bir tık daha yüzünü kızarmasını istiyordum ama daha fazla tutmak istemedim. Çünkü medium'un üzerine geçmeye başlayacak. O yüzden bu aşamada aldım. Şimdi içini çok merak ediyorum, nasıl bir şey çıkacak. Evet, en çok beklediğimiz an. Of. Of. Abi süper olmuş ya. Bak şöyle zoomlayayım size. Çok iyi olmuş ya. Of, bunu, bunun suyunu kaybetmeden arkadaşlar yemek lazım. O yüzden uzatmayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Ee, burada yaptığım, yaparkenki tek hatam şu oldu. Ee, buzlukta siz daha fazla bekletin. Bu füme etli karışım biraz e, yarı donar halde olsun. Yani şu yine oldu, yine sıkıntı yok ama yarı donar olursa hani daha güzel, daha şekli, daha güzel yemekler elde edebilirsiniz. Afiyet olsun, ben buna dayanamayacağım. Gömüyoruz.